Creatin nedir? Creatin güç talep eden sporlarda workout, box gibi bizim gücümüzü arttırmak için, enerji vermek için kullandığımız bir takviyedir. Hangi növ creatin kullanmalıyız? Arkadaşlar, monohydrate dediğimiz kreatini kullanabilirsiniz. Bunun dışında genelde satışta yapıyorlar işte premium creatin, dünyanın en önemli kreatini, substance falan filan. Hepsi boş arkadaşlar. Ne kadar kreatin kullanmalıyım? Yapılan araştırmalara göre en ideal kreatin kullanma arkadaşlar günde 3 ile 5 gram ve 28 gün boyunca kullanmanız gereken bir takviyedir diyebilirim. Ne zaman kullanmalıyım? Spordan önce, spordan sonra, uyandığımda, yatmadan önce. Bunun hiçbir önemi yok arkadaşlar. Gündelik dozunuzu aldığınız sürece kreatin etkisini gösterecektir. Kreatin ne zaman etkisini gösterir? Kreatin içer içmez Hulk'a dönüşmüyorsunuz. En azından 1-2 hafta kullanmanız lazım ki yavaş yavaş etkisini göresiniz arkadaşlar. İkinci ve üçüncü haftadan sonra sizde bir kas kütlenizde bir artım görme ihtimaliniz büyük. Ama iyi bir spor ve iyi bir diyet olmadan kullanacağınız hiçbir takviye etkili olmayacaktır. Bunu unutmayın.